Herkese merhaba şekerlikler. Bu videoyu sakın geçmeyin çünkü size çok tatlı bir şey yapacağım. Bunu Ikea'dan aldım. iki yüz yetmiş dokuz liraya şekerlikler. Pişireceğimiz için altına pişirme kağıdı kullanacağım şekerlikler. Yeter bence. Şu kadarını kesmek istiyorum. Güzel bir desen yapacağım. Mor bir çiçek olsun istiyorum ben. Evet, çiçeğimiz bu şekilde. Şimdi çiçeğimin üstünü kapatıyorum şekerlikler bunu böyle. Yamuldu galiba alttan. Ne oldu çiçek? Ne oldu? Al. Düzgün kapan çiçek. Şimdi biraz daha basayım. Şimdi açıyorum. Ama bu videoyu lütfen buradan beğenip beni takip etmeyi unutmayın şekerlikler. Sizlere daha bir sürü model yapacağım. İstediğiniz ne varsa. Hemen açıyorum. Aa, çiçeği.